Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TSK tarafından istihkak olarak verilmeyen, sizin sivilden gelirken veyahut da içeride almanız gereken araç ve gereçler hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. 3 video içerisinde en önemli videoların bir tanesi bu. Çünkü bazı şeyleri dışarıda da içeride de bulamıyorsunuz. Ondan dolayı çok iyi dinlerseniz zaten içeride bulup bulamayacağınız hakkında da ben size bilgiler vereceğim arkadaşlar. İlk etapta bir ajanda ve bir kalem. Bu not defteri de olabilir. Daha küçük de olabilir. Buna ya günlük yazarsınız veyahut da komutanların sizden not almanızı isteyeceği bazı konular olacak. Onları not alabilmek için yanınıza götürmeniz gereken bir ajanda, bir kalem. Günlük yazın çünkü hayatınızda bir sefer gideceğiniz bir ortamda anı hatıra olur. Veyahut da arkadaşlarınıza bir şeyler yazdırın. Onları çok ileriki vakitlerde 20-30 yıl sonra açılır. Ya böyle bir de devrem vardı der ve hatırlarsınız. Ben yaptım. Bunun içine günlük yazdım yazabildiğim kadar. Anı ve hatıra olarak kaldı. Sizlerin mesela bu videoları çekmek için de malzemelerimi de yazdım tek tek. Hatta girdiğim günde şunu söyleyeyim. Ben 27'sinde girmiştim. 31'inde, 31-12-2021 tarihinde malzeme listesi yapmışım ve bugün terhis olduk. Bugün dedim 7-8 gün oluyor. Yani bir ana hatıra kalmış olur. Bunların yanı sıra oraya giderken çok boş vaktiniz olacak. Tuş telefonda hiçbir şey yapamayacaksınız. Android alışkın olun. Yanınıza bir tane okumayı sevdiğiniz kitabı götürmenizi tercih ederim. Biraz kalın olursa daha, çünkü 20 gün çok uzun bir süre. Eğer ben kalından sıkılıyorum derse daha ince bir kitap götürebilirsiniz. Benim tercihim insanları okumak diye bir kişisel gelişim kitabıydı ve ben çok mutlu oldum. En azından vakti geçirdi. En azından kitap okuyarak değerlendirmiş oldum. Bir diğer yanınızdan götüreceğiniz, herkesin <laughs> götüreceği kesin tuşlu telefon. Tuş telefon götürün. İletişim kurun insanlarla. Zaten oraya yeterince kapalı bir ortam oluyor. Götürün tuş telefonu, size vereceğim tek bir özelliği olsun. Bir arama, ikincisi radyo olsun bence. Çünkü orada müzik dinlemeye çok ihtiyacınız oluyor. Ben radyolu bir telefon tercih ettim ve müzik dinledim. Giderken yanında kulaklığını ve şarj aletini götürün arkadaşlar. Bunların hiçbirisi yasak değil. Hem şarj aleti hem kulaklık yasak değil. Benim size tavsiyem radyolu götürmeniz tarafından. Emin olun bana dua edeceksiniz ve döndüğünüzde de yorum yapın ya. Evet ya haklıymışsın diye yorum yapabilirsiniz. Bir diğer en önemli aleti saat. Orada her şey saatli olduğu için içtima saati oluyor. Sık sık içtima olan bir yerde Kütahya. Saat götürmenizi öneririm. Saatin çok fonksiyonlu olmasına gerek yok. Su geçirmesin ve saati göstersin. Varsa da şafak sayarı olsun. En azından sık sık bakar şey yaparsın. Ben böyle bir saat aldım. Bunu askerdeyken almıştım. Dışarıdan getirttirdim. Yani ben bunu kullandım. Gayet memnun oldum. Çünkü sürekli saate bakıyorduk. Bunların yanı sıra size orada verilmeyen ama yanınızda olması gereken malzemelerin bir tanesi tabanlık arkadaşlar. Ben tabanlığımı sivilden götürdüm. Kendi tabanlığım vardı. Ekstra para vermek istemedim. Ama kullandım mı? Hayır, kullanmadım. Sadece valizimde durdu 6 ay boyunca, geri getirdim. Tabanlık kullanan arkadaşlar dışarıdan da getirebilir. Aynı zamanda içeride de tabanlık zaten satılıyor. Hemen de dışarı aynı fiyat, belki de daha ucuzdur arkadaşlar. Bir diğer malzeme bot boyası. Bot boyası verilmiyor. İçeride de alabilirsiniz. Ben içeriden aldım. İçeride 3,5 mu 5 lira mı neydi? Bu boyuttaki. Siz de oradan alabilirsiniz. Yanınıza götürmeyin.
Bir diğeri bot fırçası. Bot fırçasını ben hiç kullanmadım. Arkadaşımdan almıştım. Hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Almanıza gerek yok. Yanınıza götürün en önemli hayat iki şeyden bir tanesi arkadaşlar çorap. Uzun çorap. 6 tane verildiğinden bahsetmiştim. Muhtemelen yaz dönemindeyiz ve sık sık çorap değiştirin. Çünkü botların içinde ayağınız yara oluyor. Her gün kesinlikle bir çorap değiştirin. Aynı çorabı kesinlikle giymeyin. Ondan dolayı getirelim 5-10 tane yanınıza çorap giyin. Ama abartılı da götürmeyin. En fazla 10 tane çorap götürün. Bir de ikincisi boxer. Ben üçgen kilot, slip kilot <laughs> giymediğim için boxerlarımı götürdüm demiştim. Boxerlardan bir 10 tane götürseniz yeterli. Haftada bir, 2 haftada bir yıkarsınız elinizde. Veya birini yıkar birini kurutursunuz. Ben 5 tane götürmüşüm. Gayet yetti askerliğin sonuna kadar. Bir diğeri orada bulunmayan lif. Bir de boxer şu konuyu vereyim. Boxer orada satılmıyor. Dışarıda kesinlikle götürün. Yani yanınızda boxer kesinlikle götürün. Çorap yine satılıyor. Lif, ben böyle bir lif kullanmadım. Ben kendi lifimi kaybettiğim için bunu gösteriyorum. Ben bu plastik olan liflerden kullandım. Gayet ergonomik. 3,5 TL'ydi o da içeride. Şimdi olsun 5 TL. Onu da içeriden alabilirsiniz. Onu da buradan götürmeyin. Bir diğer en önemlisi çatal iğne. Yani bunun askerde bu kadar vasfı olacağını düşünmemiştim. Çatal iğneyi kesinlikle yanınıza götürün. Çünkü nevresimleri yaparken sıkıntı oluyor. Alttan bağlıyorsunuz falan ama ya yine sıkıntı oluyor. Yani güzel çatalla tutturmak temiz. Çıkardığına şekilde çıkartabilir. Bunu acemilikte, ustalıkta hepsini ben kullandım. Size tavsiyem götürün. Bir büyük, yani bir paket, bir onlu büyük, onlu da küçük alın. Çok işinize çok yarayacaktır. Bir diğer malzeme kulak çöpü. Kulak çöpü içeride satılıyor. Ben içeriden aldım. Gayet de memnundum. Bence kulak çöpü kullanabilirim. Eğer kulak çöpü kullanmıyorsanız almanıza da gerek yok arkadaşlar. Evet, hayati bir şey. Peçete. Peçete Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından verilmiyor. Ne ustalıkta ne acemilikte veriliyor arkadaşlar. Bunu tek tek satılıyor Kütahya'da. Tanesi 1.25'ti bizim zamanımızda. 1.25'te belki de 2 lira olmuştur. Ben bundan almadım. Ben giderken yanıma şunlardan götürdüm. Çünkü böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Çünkü o kadar kişiye peçete yetiştiremeyeceğim. Devletin biliyordum. Mantıken değil. Ben bunlardan yanıma 3-4 tane götürdüm. Ve bunlar bütün acemilik boyunca yetti. Zaten 10, 20, 30, 40 tane. Yani 10, 20, 30 tane var. 21 gün ondasınız. Hadi 40 tane götürün, günde 2 defa lavabo ihtiyacınız olduğunu düşünürsek çok fazlası yeter. Eğer bu yetmez, biterse de böyle alabiliyorsunuz onu. Satılıyor. 1.25'te 2 lira olsun en basiti. Yani alan oldu. Daha sonra tırnak makası. Bunu içeride de satılıyor. Dışarıdan da götürebilirsiniz. Ben içeriden almayı tercih ettim. Aynı fiyat. İğne seti. Götürün, söküğünüz olabilir. Ben hiç kullanmadım ama götürün. Eğer bir yeriniz sökülürse çok şey gibi ortada. Acemilikte terzi yok. Ustalıkta terzi olsa bile sıra gelmiyor zaten. Onun için götürün. En azından ufak iplikleri kendiniz, sökükleri kendiniz dikebilirsiniz. Böyle bir kutuyla satılıyor. Bu içeride dışarıda her yerden alabilirsiniz. Tercih sizin. Ve en son yara bandı arkadaşlar. Bu yara bandı oldu ya, botunuz vurdu yapıştırabilirsiniz. Bir yeriniz kesildi bantlayabilirsiniz. Bunu hem içeriden hem dışarıdan bulabilirsiniz. Ya bugün size tanıttığım malzemelerden sadece içeriden bulamayacağınız tek malzeme boxer. Eğer gittiğiniz usta birlikte de boxer'ı da bulursunuz. Ama acemi boxer bulamıyorsunuz. Boxer giymeye alışkınsanız Sıkıntı olabilir arkadaşlar. Başka bunların içinden çorap var. Hepsi orada satılıyor zaten ve gayet uygun fiyatta. Dediğim gibi yanınıza giderken sadece çorap ve boxer. Çorabı da kaliteli alın. İçeride aslında kaliteli satılıyor. Çorap ve boxer alabilirsiniz. İşte giderken diş macunu isterseniz. Ben Sensodyne'inkini götürmüştüm başka kullanamadığım için. Diş fırçası. Ben yerine diş fırçasını özel almıştım kendime. Bunların yanı sıra şampuanımı özel götürmüştüm. Ama bu üçü de zaten şeyde satılıyor bu arada. Ama ben bulamam diye, riske almayayım diye kendim götürdüm. Bunların yanı sıra başka yanımda hiçbir şey götürmedim. Abi, en önemli şeyi unuttum aslında. Tıraş makinesi götürebiliyorsanız arkadaşlar tıraş makinesi götürün. Çünkü acemilikte tıraş olamıyorsunuz. 20 gün uzarsa kendiniz şey yapabilirsiniz. Atıyorum folleri inceltebilirsiniz. Ben tıraş makinemi usta birliğinde getirtmiştim. Bir tane de eşofman takımı götürün altınızda. Mesela ben sadece eşofman altlık almıştım. Üstüne tişört giyiyordum. Çünkü onlar çok uzun geliyor devletin verdikleri veyahut da dar geliyor. Tam oturmuyor. Ondan dolayı onu da götürmüştüm. Onun yanı sıra bir tane kendinizin giyeceği, kendinizin sevdiği spor ayakkabıyla gidebilirsiniz. Veyahut da göndertebilirsiniz. Veyahut da yanınızı götürebilirsiniz. Ben yanımda götürmüştüm. Çünkü devletin verdiğini giymedim. Çok hoşuma gitmediği için. Ne olur giderken de yani askeriye teslim olurken de bence üstüne rahat kıyafetler giyin. Yazdayız, tişört giyin. Bence pijama giyin altına, altına spor ayakkabı giyin. Çünkü ustada da şeyde ben yine kot pantolon, gömlek ve Adidas'ın düz taban, düz bir ayakkabısını seçmiştim. Ben çok rahatsız olmuştum. Keşke spor ayakkabı pijamayla gitseydim. Daha çok rahat edecek şekilde daha çok konfor alanı daha iyi olurdu. Yani bunlar genel anlamda yanınıza götürmeniz gerektiği. Size 3 videomda işte giriş, size içeride verilen ve verilmeyen şeyler hakkında 3 tane video çektim. Bir sonraki videolarım ise sizin sorularınıza yönelik bir video çekeceğiz arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bütün soruları videoların altına yazabilirsiniz. Ya beğenirseniz memnun olurum. Takip ederseniz memnun olurum. Nihayetinde bu bir bilgi verme kanalı. Ben böyle bir video hiç rastlamadım. Böyle bir video çekme kararı aldım. Ve hiç de böyle bir video yok. Ayrıntılı malzeme tanıtımı. Hiçbir video yok. Tekrar söylüyorum. Fırsatçılara kesinlikle izin vermeyin. Yoksa şu malzeme lazım olacak, bu malzeme lazım. Ben izliyorum böyle YouTube'da bazen denk geliyor. İşte bunu alın, şunu alın, şunu. Kesinlikle almayın. Onlar sizin paranızda gözü var. Size yardımcı olmuyor. Bir de siz hava kuvvetleri seçildiniz. Hava kuvvetleri renkleri gösterdiğim renklerdir. Karacının renkleri yeşil renklerdir. Bu bilginiz olsun. Havada kesinlikle yeşil çorap giymez. Tek renk düz siyah çorap giyilir. Size vereceğim bilgiler bunlar arkadaşlar. Giderken de permatiğinizi de götürmeyi unutmayın. Kaliteli bir permatik alın bence. Tıraş bıçağı alın. Çok rahat bir şekilde askerliğinizi bitirirsiniz. Yani size anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bunların haricinde başka bir şey size lazım olmayacak. Bundan emin olun. Güneşe karşı alerjiniz veyahut da yanınız var, yanınıza güneş kremi götürebilirsiniz. Haplarınızı yanınıza götürüyorsunuz. Ama orada girişte haplarınızın olduğunu belirtin. Çünkü sıkıntı olabiliyor. Çünkü atıyorum aynı anda uçup kendine zarar vermek isteyen insanlar, siz onu teslim ediyorsunuz. Size her gün gününde saatinde haplarınız getirilir. Bunları bildirin. Kaçak hap sokmaya çalışmayın. Zaten Android telefon sokmaya çalışmayın bence. Çünkü Yasak ve bu güvenliğiniz hepimizin güvenliği için yasak. Yakalattığınızda sıkıntı yaşarsınız. Bölükler genelde 250 kişilik oluyor zaten. Büyük büyük bölükler oluyor. Yemeğe her içtimanın çok fazla olduğu bir yer ve daha birçok bilgi var. Siz sorun. Ben sorularınıza tek tek ismen cevap vereceğim. Ona özgü bir video çekeceğim. İçeride yaşadığımız bazen canlı yayınları açacağız. Canlı yayında askerlik anılarımızı paylaşacağız sizlerle. Siz de sormak istediğiniz, bağlamak istediğiniz zaman sizleri de bağlayacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.